Merhaba, ben Safa Baran Öcal. Bugün size Amazon'da bir ürün fotoğrafının nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğim. Amazon'da özellikle kapak fotoğraflarında arka plan beyaz olmalıdır. Ürün kapak fotoğrafının %85'ini kaplamalıdır. Kapak fotoğrafında sadece ürüne ait fotoğraflar olmalı, yazı, filigran gibi ayırt edici unsurlar bulunmamalıdır. Amazon'da kapak fotoğrafında ayrışma teknik ve tecrübeyle mümkün olabiliyor. Işık kullanımı, açı, plan, ürünün konumlandırılması gibi fotoğrafçı yeteneğine ve bilgisine ihtiyaç duyuluyor. Amazon'a 7 adet fotoğraf yüklenebiliyor. Ama bir tane de video yüklemek isterseniz o zaman 5 fotoğraf ve bir video yükleyebiliyorsunuz. Listeleme fotoğraflarında ise lifestyle, kullanım amacına uygun, müşteri deneyimi sunan mankenli çekimler yapmak mümkün. Siz de Amazon'da rakiplerinizden bir adım önde olmak istiyorsanız daha kaliteli fotoğraf ve videolar için Stüdyo Şiraz'a bekleriz.